Düşünüyorum ki biz burada yemeğe para vermeyeceğiz. Bak şu oğlak mesela ufaktan bizi 2-3 gün idare eder gibi görünüyor.
Evet. Sonra şeyi de yüzüp karavanın içerisinde kuzgun da serecektik.
Oğlak nerede? Göremedim.
Her yerde var. Ücretsiz metan. Oğlak çevirme yapabilir miyiz? Ne dersin?
Anneciğim, Gökçeada ile ilgili düşüncelerinizi alalım.
Ben keserim. Tamam olur.
İlk izlenimim fena değil. Güzel. Yeşilliğini beğendim. Bitki örtüsü hoşuma gitti. Bakalım gidince kamp yerinde asıl o zaman karar vereceğim.
Oğlaklar güzel görünüyor. <laughs> Ben de fikrimi söyleyeyim dedim de.
<laughs> Şimdi abicim diyeceğim ama o galiba birazcık. Şimdi şuradan şöyle şuraya bir konuşma baloncu koyarsın abi anne. Diye.
Tamam.
Ve bu da ben. Nasıl göründüğümü de bilmiyorum bu arada.
Ah, görmedim.
Yani şöyle bir çektim şey yaptım da yani.
Ha, çevirildiysen bakayım önce.
Evet.
Şu tepedeki şey ne anne?
Şurada ağaçlar, taş, toprak.
Siyah şey taş mı? Yok, köpek. Köpek mi?
Bir şey yok orada ya.
Siyah bir şey var üzerinde.
Taş işte.
Taş mı bu?
Evet.
Çok garip duruyor da.
Bakın birazcık şuraya zoomlayacağım tabela. İlerleye bakıyorum. Şu antik bu güzel teknolojiyi şu anda kullanıyor olmamız.
Rüzgar bu taraftan estiği için, şu taraftan estiği için o taraf Murat dedi ki en az rüzgarlı olan bölgede şeydir, orasıdır. Ne dersin?
Daha sonrasında
Ben de demiştim güney daha az rüzgarlıymış diye ama
Güney değil. Ben burası kitesurf olduğu için nasıl rüzgar olur onu düşünüyordum. Yani o kitesurf yeri şurası, şey şurası galiba şu tepenin arkası.
umarım sesleri çok güzel almıştır.
İnşallah.
İnşallah.
Şöyle tam şeylik bir kayıt oluyor gibi hissediyorum.
Neylik bir kayıt ya? Bunu kullanmayı düşünmüyorsun değil mi?
Tabii ki kullanmayı düşünüyoruz. Bundan daha güzel olur.
Ya oğlak yorumu yaptık burada.
<laughs> Yiyeceğiz canım, bir şey demedik Allah Allah.
Ya bu kamera kaydından daha güzel ne olabilir? 720p çekiyor bir de. Ne kadar güzel.
Ama bakalım ses nasıl kaydediyor.
Ya sesi güzel kaydediyorsa yani o zaman standartına göre hala o zaman gibi kaydediyorsa güzel zaten, bir sıkıntı yoktur da. Yani şey gibi olacak birazcık, kaset izliyormuş gibi hissedeceğiz. <laughs> Ben de şu an araba için çok güzel çekiyorum.
Biraz da dışarı çek.
Dışarıya çekiyorum zaten. Bir dışarıya çeviriyorum, bir şeye çeviriyorum. Bilmiyorum, mide bulantısı yaşayacaksınız artık bunu izleyince.
Yavaş hızlı hızlı hareket et. Aa, gir toplaymış burada.
Güzelmiş, gelelim mi?
Bakalım.
Topluyorsun sonra
Şöyle yavaşça döndürüyorum.
Şem'de 7 dakika.
tartıyorlar. Alıyorsun.
Tam geliriz buraya.
Resmiye teyzelerin evinin hemen yanında vardı Akçay'da.
Ha.
Sabahleyin gidiyorduk bahçeye, salatalık, fasulye, börülce ne varsa topluyorduk, tartıyordu oradaki kadın.
Güzel.
Bu şu an korku filminden önceki kayıtları dönecek anne.
Ha, burası Tuz Gölü dedi ya.
Yok, bu Tuz Gölü daha büyük.
Anne.
Neymiş burası Tuz Gölü mü?
Orası değil.
Bu kadar büyük kocaman.
Ama o tam kıyıdaydı.
Baraj Gölü mü burası yoksa? Baraj Gölü dediği yer.
Olabilir. Orası olabilir.
Anne.
Efendim?
Birazdan elektriğimiz gidecek falan şöyle karavanda. Gecenin bir yarısı koca ayakları şey yaparken bir tek bunun birazcık şarjı kalacak. Onda onun öncesinin kaydını yapıyorum şu an yani.
Ne yapıyor sence? Ne satıyorlar?
Neyse kapatayım şunu şimdilik.
Üzüm.
Hı.
Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Hı.
Merhaba.
Hı.
Ben psikolojik şeyi anlatıyorum. Ne konuşuyorum?
E anlat işte.
Ha, okey, şeyi anlatıyordum işte. Birinden yeni tanıştığın birinin seni şey işte sana iyi gözle bakmasını istiyorsan, iyi bir ilk izini bırakmak istiyorsan ona küçük bir şey vermekten ziyade ondan küçük bir şey istemen daha önemli.
Hı.
Çünkü beynin iki farklı kısmı çalışıyor. Birinci kısmı, sen küçük bir şey istediğin zaman beynin hani uğraşmak istemeyen kısmı reddetmiyor. Çünkü yani reddetmek negatif bir şey. Beyin negatif şeyleri sevmez. Onun için hani bu da basit bir şey, yapabileceğim bir şey, kabul ediyor.
Hı. Hı.
Bundan sonra ikinci kısmı da şöyle bir mantık kuruyor. Ben bu insana yardım ettim. Ben bu insana neden yardım ettim? Ben bu insana yardım ettiğime göre demek ki bu insanı seviyor olmalıyım.
<laughs> İyiymiş.
O böyle çalışıyor. Hani şey var tabii. Bilmiyorum, psikolojik şey.
<laughs> Eyo. Kendimize güzel bir köşe bulduk.
Köşe mi? Orta desen daha iyi.
Evet. Yemeklerimizi hazırlıyoruz. Evden getirdiklerimizle ilk gün. Annem restorandan. Oh mis. Ülkenin en batı ucundayız. <laughs> Ama güneş o tarafta olduğuna göre en batı ucunda olmuş olamayız.
Ya güneş batıyor, onu kaçırma. Şu an batıyor. Şu an batıyor, batıyor.
Güneş yanlış yerden batıyor anne.
Bak insanlar kayalıklara gidip kayalıklarda seyrediyorlar.
Buradan göremeyecek.
Koşun.
<laughs> Evet, oraya çıkmak.
Koşun, gitmemiz lazım.
Yarın gün batımı seyretmeye gidelim.
Bilgehan bir araba sesi.
Sallayın kamerada.
Hey, böyle iyi çıkıyor muyum, dik mi duruyor?
<laughs> Biraz yayılmış duruyorsun ama güzel, fena değil. Yat yat.
<laughs> Nasıl bir annemin fotoğrafını çekmek lazım. Yüzü beyaz, ağzında.
Evet ya. Çek internete bunu koyalım da gör.
<laughs>
Hit oluruz sonra.
<laughs>
Gözlük kafada yamuk şey böyle.
Halime biliyorum.
Bizim de bir göz zevkimiz var değil mi Handan?
Şeyde nasıl anne?
<laughs>
İstanbul kampta anne.
Göz zevkimiz var. Sustunuz.
Ne oldu? <laughs> Benim eski dandirik kameram var. Babam çeşme bulmuş sonunda. Mutlu son.
Bak. Buralarda ateşler yakılıyor.
Hı hı.
Buralarda tekneler.
Buyur bacım, ne aradıydın? Ben tarihi çamaşırcıyım. <laughs>
Şöyle babanın içeceğini içiyormuşum gibi yapayım. Sonra içiyormuş gibi. Yani poz vermek için yapıyorum.
He.
Bana içiyormuşsun gibi geldi ama.
<laughs> Çok iyi yaparım. <laughs> Çok iyi rol yaparım.
Anne bak şuraya, tam şuraya nokta şey koyacaksın. Gülen yüz.
Evet, gülen yüz koy.
Şu denizin güzelliğine baksanıza, rengine orada. Oraya gidelim. Neresi orası?
Uzaklara doğru zoomlarken
Tekneyle gidiliyor herhalde.
geri alayım. Tabii ki. Peki.
Komple bir cihaz alıp karavan yapalım.
Şurası şu çınar değil mi?
Ben denize
Şunlar bak orada.
Orada.
Ta ileride kocaman.
O da iyi ama biraz
Nerede?
Bu öndeki ağacın arkasında. Biraz yürümen lazım.
He.
Şimdi tekne olması gerekiyor. <laughs>
Bilmiyorum çınar nerede. He. Şurası bir dağ, onu biliyorum.
Bence şey yapalım.
Burada bayrağımız var.
Merkeze gidelim. Bunlar berbere girip tıraş olsunlar.
Dün girmeyeceğim dedin. Sana da inanamıyorum.
Rahatlasınlar. 10 dakikada biter herhalde.
Ben girmeyeceğim dedim. Seni çıkartamadım sudan.
Ya da şu keçileri kim kırpıyorsa onu bulalım. <laughs> Daha iyi yani.
Şakalı yapsın.
Keçi şakalı orada olabilir.
Yakışır buraya.
Evet ya. <laughs> Keçiler bile hiç yabancılık çekmezdi yani.
Sakalım yaşlandı.
Yo.
<laughs>
Ben de kendi meyve suyundan içiyormuş gibi yapayım yani.
<laughs> Ben yaparım. Çok güzel yaparım. Yok. Şaka yapıyorum. Şaka.
Ya şey neydi? Can iksiri.
<laughs> Can iksiri içiyoruz.
Bu kadar dolaşınca
Kırmızı hem de.
Evet yani o kırmızı olduğu için can iksiri zaten.
iksire ihtiyacımız oldu.
Birazcık içeceği de zoomlayayım.
Ben az dolaştım.
Karadut olsaydı enerji iksiri almış olacaktık mor.
Evet.
<laughs>
Büyük iksiri de var mı?
İşte o.
Ha.
Bakalım, kapıyorum şimdilik yayını. Şey.
Gün batımını göreceğimizi düşündüğümüz köşeye doğru ilerliyoruz ama sincapı göremiyorum. Öteki karavanların arkasında kalmış. Burası gizli koy. Burası da Uğurlu tarafı. Şimdi kapatayım. Bütün gece esip gürledikten sonra yağmur başlamış sanırım. Bilmiyorum, çıtırtıları duyuluyor mu? Buna da bravo valla. Gece boyunca çılgın rüzgara karşı durdu. Maşallah sana be. Bakayım yağmur nasıl yağıyormuş. Tenteye kocaman bir alkış alıyoruz buradan.
Aferin sana tent. Hafif yağıyormuş. Yine çok güzel bir sabah. Dışarıda fırtına var ve biz kahvaltı yapmaya çalışıyoruz.
Çünkü daha da gerçekçi yapan şey arkada oyunun müzikleri çalıyor.
İçerisi aslında oldukça düzenli sayılır.
Müzik çalınca maç içinde söylüyormuş gibi hissediyorsun.
Dışarıda uçmadan kahvaltı yapmaya çalışan tipler. Kış mı geldi?
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne.
Dınınının. İyi tarafından bakarsak bu sabah gölgelik bulmak zorunda kalmadık.
Şu senin mi? Şu salatalık senin mi?
Onu koysundur.
Nasıl ya? Deminden beri ben çekmiyor muymuşum? Şimdi mi çekiyorum? Aa!
Bizi çek.
Sizi çekmedim. Bilmiyorum. Çektiğimi zannediyorum. Olmamış sanki. Tüh, bir sürü de şey var. Şuradaki
Başarılı bir
değil vallahi ya. Zaten YouTube çekmem ama film çekmek de aklıma geldi. Şuradaki tentemizi kaldırdık. Daha önce de videosunu çekmiş olduğumu düşündüm. Ay şuradan da elimi uzatınca gidiyorum. Sıkı rüzgarlara dayandı. Test ettik, onayladık. Sahilde de gördüğünüz gibi bizden başka pek fazla kimse kalmadı. Şurada bir aile daha var. Bir de şu sahilde balık tutanlar var. Bir de uçurum uçuyor. Acaba bugün denize girer miyim diye düşünüyorum. Üstümde iki kat hırka var ama kim bilir belki girerim. Evet. Denize girdik canla. Üstüne bir de duş da aldım hatta. İnsana döndüm. Kaç gün? 4 gündür mü tuzlu tuzlu dolaşıyordum. Kamp hayatında dakika başı dakika başı da duş alınmıyor. Burası da kalabalıktı zaten. Bugün gördüğünüz gibi hala sahil bomboş. Bir iki kişi girdi. Su sıcacıktı. Mesele sudan çıkmasıydı. Ama öğlen olduğu için sıcaktı şimdi. Böyle böyle bir türlü tutamıyorum bunları. İşte böyle. Yani denize girdim.
Şuna girecektim.
Evet. Ağır ağır çıkacaksın bu yokuştan.
<laughs>
Erkeklerimi yemek yeriyle kandırıp yola döktüm.
Kandırdın mı?
<laughs>
Yemek yok mu?
Bilmem. Göreceğiz. Neredesin Metehan? Ters tarafıma geçip görüş alanımdan çıkıyorsun.
<laughs> Yemek yok dedin, o zaman sana video yok.
<laughs> Demek öyle.
Bu kadar yokuştan sonra ben çift porsiyon yiyorum ona göre.
<laughs>
Ben de.
<laughs>
Hadi bakalım.
Sen zaten hep çift yiyorsun.
Şuradan dön. Şimdi sokaklara bakalım. Zeytinli köy. Diğer bütün köyleri çok açıklamışım gibi burada böyle güzel video çekiyorum ama neyse artık.
Bakalım hayalimizdeki yemek yerini bulabilecek miyiz?
Böyle yemeyeceksiniz.
Nasıl? Evet. Nasıldı yemekler arkadaşlar?
Nasıl yani ya? Lezzetli.
Şöyle bakınca silip süpürmüştüm üstüne.
Pahalı.
Evet, o da var. <laughs> Ne o tanınmamaya çalıştığını yapıyorsun değil mi?
Anne gözüme güneş geliyor, söyleyemiyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Hayır.
Gözüme güneş geliyor diyerekten tanınmamaya çalışıyor. Söyle Bilgehan, bunun arkasında ne var? Dınananın. <laughs> Gözüne güneş geliyor.
<laughs> Şey aklıma geliyor. Gen 6 ilk çıktığında videolar vardı ya. Ejderha Gemasa karşısında Jigglypuff. Ya şey çok sinir bozucu. Hani sen Fairy'e resistleyecek bir şey aldığın zaman Fairy sana hala coverage move'ları super effective vurabiliyor. Ama Fairy'e resistleyen şeyler Fairy'e geri vuramıyor.
Çekmiyorum ki. <laughs> Çekiyorum. Konuştuk, hadi çek. Ya. Sincap'a da bakalım. Anneme arkadan bir bakış açısı. Anne, hep sen benim... <laughs>
Ama ben oturuyorum canım.
Oturuyorsun en azından. Abi şimdi burada Bilgehan usulü kötü zoom yapacağım. Çok yaşa. Aynı zoom'u sana da yapıyorum anne. Biraz daha yaklaştırayım. Şimdi geri çekiyorum. Çünkü böyle zoomlar olmazsa bunun 2000'lerden çekilmiş bir kameranın kaydı olduğu hayatta anlaşamaz. Şimdi babamıza bakıyoruz. Babacım ne yapıyorum? Ne yapmaktasınız?
Odun bulmaya çalışıyorum. Oduncu.
Şimdi bir tane daha zoom koyuyorum. O da oduncu. Odun testeresi.
Pilimi de çıkartıyorum.
Neyse, burası sincapımız.
Şimdi operasyonel plan.
Ben böyle birkaç tur daha dönersem hani kendi etrafımda herhalde izleyen kişilerin midesi bulanacak. Ama şimdilik kapatayım ben.
Elektrikli testeresi kırılmış mutsuz bir can. <laughs> Öyle alet işler el övünürdü.
Testere olmadan nasıl yapılıyormuş bu işler ya?
<laughs> Alet işler el övünürdü. Hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs> Ama bak ne güzel bir manzaraya karşı çalışıyorsun.
Tamam.
<laughs>
Şimdi başlayacağım. Kolum
Ay çok hava atıyordun. Odun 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 odun. İki balta salladın, kolu yorulmuş.
daha bir sürü var, nasıl yapacağım lan ben?
<laughs> Çalış köle Isaura.
Böyle tutabiliyorum ben sizi.
İlerleme kaydettim gibi.
<laughs> Çalışsın. Ben de buraları yerleştirmeye çalışıyorum. Her şey birbirine karışmıştı. Bu düzenli hal. Yanlış anlaşılmasın. Metehan da denize ve <laughs> sırtını dönmüş vaziyette.
Orada deniz var, görebiliyorum.
<laughs> Ama tamamıyla buraya sincaptan gözlerini ayıramıyor. <laughs> Evet.
Sincap. Bak.
Bilgehan da
Bak.
kafede oturuyor. Efendim. Wow. <laughs>
Tamam, bugünlük bu kadar. Çok zor iş.
Şimdi denize gireceğin gibi his var.
Vallahi böyle giderse öyle yapacağım.
Şu da zavallı bozulmuş olan ünlü testeremiz.
Ama oturtturuyorum.
<laughs> Video mu çekiyorsun?
Evet.
Neden yani şurada da
<laughs>
Bununla fotoğraf mı çekilirmiş?
Handan Hanım mı? Ha, merhaba.
Şudur. <laughs>
Evet, bir Handan Hanım da burada var.
Adaşım.
Tamam.
Anlat bakalım.
Ha. İnsanlar köpek gibi olsaydı diye bir tane video gördüm. Şimdi bir bahçenin içerisinde adam biri bahçeyi suluyor. Öteki adam da onun bahçesinin kapısının önünden geçiyor. Derken şöyle bir şekilde birbirlerini görüyorlar. O bahçenin duvarının önüne giriyor, bu duvara dönüyor. Birbirlerine bağırıyorlar, bağırıyorlar. Sonra duvar bitiyor, o yeniden giriyor. <laughs> Tam yani bu kadar olabilir. İnsanlar köpek.
Yaşkını unuttuk da kurudu bu sefer Tavukları zor soyuluyor.
Bak. İşte bak burası tandır. Sıcaklığına bak. İçinde çek.
Çekemiyorum pek ama.
Yavaş yavaş yavaş. İçine gir, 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 gir.
Çok.
İşte.
Ha. Ay pardon, video açtığım için ses gitti.
Olur.
Leş gibi pencereden gözükenleri.
Benim telefonum internet gidiyor. Gene burası bu yolda gidiyor.
Şöylesi bir daracık yoldan gidiliyor. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Yapmayacak mıyım? <laughs> Yapar mıyım? İnternete düşerim ya.
Düş, ne var? Ünlü yapacağım seni. Jön yapacağım seni.
Ben bunu başka bir şekilde yapmayı denemeliyim.
Çok yaş herhalde. Yeterince kurumamış. Üşenmeyip de onları kesmeliydin.
Ha, testereyle kesebilirdik aslında.
Evet, ben sana diyecektim testeren yok mu diye.
Testeremiz yok. Aha, F-16. F-16 geçiyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Göremiyoruz, sesini duyabiliyoruz.
Bize bomba atmaz değil mi ateş yapıyor? Tabii tabii. Bir tane iki tane sopa oldu. Tura çıkalım mı şimdi? Allah Allah Allah.
Çayımız nerede?
Demlemedim.
Tamam.
Güzel sincap. Bu kadar. Zavallı sincap leş gibi olmuş.
Sincap leş gibi değil, sincap çok güzel.
Çok güzel ama biraz pislendi tabii burada.
Hayır.
Güzel ama bu. Biz de pislendik zaten.
Hayır.
<laughs> Bir kere daha şöyle. Sabah erkenden son denizimize girdik. Yaklaşık bir saattir karavan toparlıyoruz. Can'la Metehan dışarıdan, ben içeriden. Oy, sincapın güzelliğini severim. Çok huzurlu, güzel bir kamp oldu. Gökçeada'nın tadını çıkarttık. Hoşça kal. Umarım gene görüşürüz.